Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köprü videosu nasıl anlatılır onu göstereceğiz. İlk önce böyle yapıyoruz. Sonra ters tarafa, diğer elimizi ters tarafa. Şimdi böyle yapıyoruz. Öbür elimize. Şimdi yukarıda. Diğer el. Şimdi böyle yapıyoruz. Ters tarafa. Tamam. Omuzumuzu sağa yatıralım. Diğer tarafa. Geriye. Öne. Şimdi köprümüzü yapalım. Şimdi ellerimizi böyle yapıyoruz. Kulak hizalarımızda. Bacaklarımızı böyle aralık yapıyoruz. Böyle. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.